Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. CW Enerji Mühendislik hissemizle beraberiz. 316.50'ye gelmiş bulunmakta. Şimdi hareketlerimize bakalım şöyle Perşembe günü. Perşembe günü tam olarak buradan açılış yapmış ve ufak desteklerin de aşağısına inerek tekrardan yükselerek tepki hareketiyle sonrasında tekrardan desteğin de aşağısına gelerek arkadaşlar şu iki desteğin arasında bayağı bir süre devam etmiş. Seans sonuna doğru 321.75 seviyeleri denenmiş ve sonrasında tekrardan salınıma geçmiş arkadaşlar. Squeeze Momentum indikatöründe de açık yeşil görünüm başlamış bulunmakta ama sonrasında koyu yeşile doğru kaymış bulunmakta. Arkadaşlar bu iki tane mumun buralara kadar yukarı gitmesi her zaman doğru sonuç vermeyebilir. Dikkat edin derim ben. Aynısını keza burada da yaşamışız. Bir direnç çalışması. Bu direnç çalışması olmamış fakat bu direnç çalışmasından sonra nerelere geldiğini görüyorsunuz. Bu da sabah saatlerinde gelen bir direnç çalışması olmuş. Buradan gelen alsın indikatörü tekrardan şaşırtmış ve fiyatın nerelere geldiğini görebiliyorsunuz. İndikatörler her zaman olumlu sonuç veremeyebilir. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.